Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, welcome to another episode. I hope you're having a beautiful day. We're jumping into the charts for Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'e gideceğiz.
Check out where I am right now.
Şu anda muazzam Bangkok'tayım.
River.
İşte Bangkok Nehri ve burası da otelin havuzu.
And this is the hotel pool.
Muazzam otelde bu şekilde.
Amazing place. This is my beautiful fiance.
Nişanlım da burada. Şimdi Bitcoin'e gideceğiz ve Bitcoin'deki trader'imden bahsedeceğim.
We're going to jump into the charts for Bitcoin. I'm going to show you what trades I have open.
Şu anda elimde 1 milyon dolara yakın Bitcoin ve altcoin'ler var.
I'm holding currently about more than $1 million in Bitcoin and some altcoins. I'm going to show you MCRT 400% in the last month.
Tabii ki son ay %400 yükselmiş MCRT'den de bahsedeceğim.
400%, 4 times. Let's put that in perspective.
%400 demek 4 kat demek.
Ethereum went up around 130%.
Şu perspektiften bakarsak Ethereum %130 yükseldi.
So MCRT is 4 times more than, 3 times more than Ethereum.
Yani Ethereum'un bile 3 katı kadar yükseldi.
Hit the subscribe button, smash up the thumbs up button. We have very big news for MCRT.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
If you are my audience, I've been telling you this recent 1 month now, saying pay attention to MCRT.
MCRT için çok büyük haberler geliyor. Bir aydır MCRT'den bahsediyorum ve %400 yükseldi.
They're up more than 400%. Its currently market cap at $10 million.
MCRT'nin şu anki market cap'i 10 milyon dolar ve resmen bir çocuk oyunu olan Axie Infinity'nin ise 1,5 milyar dolar.
Axie Infinity is a kids game. It's $1.5 billion market cap. MagicCraft MCRT is at $10 million.
Yani nereden baksanız 150 katlık bir fark söz konusu.
That's 150 times from where we're currently sitting. My goal is to take the #1 slot for the play to earn game into the top 10 market caps.
Hedefimiz en iyi play to earn oyun olmak ve market cap'te ilk ona girmek.
And that would mean a huge increase in MagicCraft.
Bu da Magic Craft'ın fiyatını baya bir yükseltecek.
You have to do your own due diligence. Before my audience, pay attention.
Tabii ki de kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
I said this 1 month ago, 400% pump now.
Ben sadece planlarımdan bahsediyorum ve teknik analize geçelim.
Pay attention to MagicCraft. Let's jump into right now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve şu anda piyasada birazcık kanama var ve bazı altcoin'ler ise yükseliyor.
We're going in, and the market is kind of a little bit weak, a little bit alt. Bitcoin about even today, MCRT about up about 0.24%.
MCRT'ye bakarsak şu anda stabil ilerlemeye devam ediyor.
We're going into Bitcoin. Look at the total. This is Bitcoin total addresses.
Şimdi Bitcoin tutan toplam adres sayısına gitmek istiyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesinde.
So this is the number of people that are holding Bitcoin in their addresses. And you can see it's at all-time high for the number of addresses. More than, what is that number?
Görmüş olduğunuz gibi baya bir yükseliş söz konusu ve tüm zamanların en yüksek seviyesinde.
Is that 1 million? No, that's 10 million. No, 103 million, 148, 1, I can't see that number.
Yaklaşık 10 milyon adresten bahsediyoruz. Bir saniye, şu an tam olarak göremiyorum çünkü çok fazla hane var.
It's too many digits, but it's either, okay, 3, then 593 is, that's 100, 488,000, 1.4 million, 31 million.
103 milyon mu? Evet, 103. Evet, şu anda 10 milyar adresten bahsedebiliriz.
It's 1 billion addresses now holding MagicCraft.
Evet, 10 milyar adres şu anda Bitcoin tutuyor ki bu gerçekten çok ilginç.
Sorry, holding Bitcoin, which is very interesting. Let's jump into technicals for Bitcoin.
Az önceki grafik Bitcoin tutan toplam adres sayısını gösteriyordu.
That chart showed how many addresses are holding some Bitcoin or held some Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'e gelirsek Bitcoin buradaki kırmızı çizgide dirençle karşılaşıyor.
So this is the red trend line that Bitcoin is facing resistance at right now. We need a break above this. This was this downtrend that started here on November 11th.
11 Kasım'dan bu yana bir düşüş trendi başladı ve Bitcoin burada ayı piyasasına girdi.
November 11th, that downtrend started when I called the day at the top and we entered the bear market.
O zamandan bu yana düşüyor.
Now we need to break this red line to go very bullish on Bitcoin.
Bu gerçekten çok güçlü bir direnç seviyesi.
And right now it's attempting to, it's here at that point.
Bitcoin orayı kırmaya çalışıyor fakat maalesef reddedilip duruyor.
It's getting rejected, but it is still climbing, making higher highs. The weekly is oversold on the stochastic.
Haftalıkta stokastik yükseliyor, günlükte ise düşüyor.
The daily is heading down, but still overall the trend is up.
Ancak genel açıdan trend boğalar için gayet iyi.
It keeps getting rejected here though, so that's not so amazing. We're also in this rising wedge.
Ancak buradan reddedilmesi hiç iyi bir şey değil.
We're in two bullish, there's A bullish pattern, which is this one, a megaphone pattern.
Şu anda Bitcoin'de iki tane patern görüyorum. Bir tanesi megafon paterni ancak yukarı yönlü olarak gittiği için boğalar için iyi bir şey değil.
But that's also bearish because it's facing upwards. We also have this rising wedge, this one here, which is also a bearish pattern.
Diğeri ise yükselen takoz formasyonu ki bu da bir ayı paterni.
But would I be shorting Bitcoin to 21K?
Bu durumda Bitcoin'i 20.000 dolara kadar shortlamak mantıklı mı?
I mean, it is possible, but I think it's too oversold. It was too oversold. Too many people have buy orders down, so it's got a lot of support here.
Tabii ki de mümkün. Bence çok fazla alım emri olduğundan dolayı büyük destekler oluşacaktır.
There was a lot of volume on the 4 hourly stochastic. It was oversold.
4 saatlikte stokastik aşırı satım durumunda ve saatlikte yükseliyor.
On the hourly, it's heading up.
Burada büyük bir baskı oluştuğunu görebiliriz.
We're building pressure here in a descending kind of,
Şimdi bakalım saatlik grafikte nasıl bir patern oluşuyor.
let's see what pattern we have here on the hourly. We have a descending broadening wedge, which is actually a bullish pattern.
Evet, burada görmüş olduğunuz gibi genişleyerek azalan bir takoz formasyonu var ki bu da bir boğa paternidir.
But we need to get a breakout here. I would be going long from the bottom of this channel on Bitcoin.
Yukarı yönlü kırılması halinde güzel bir hedef karşımıza çıkabilir.
On the 15 minutes, also oversold, it's climbing.
15 dakikalıkta yine aşırı alım durumu var ve yukarı yönlü yükselmeye çalışıyor.
But I would be going long. I think it can, here also we've got a little bit of a bear flag forming here that can drop.
Öte yandan burada Bitcoin'de ayı bayrağı formasyonu da oluşuyor.
I would wait to open a long here on Bitcoin from here, this support line.
Ancak ben burada long açmak için geri çekilmesini bekleyeceğim. Buradaki destekte long'u açıp stop loss'u hemen aşağısına yerleştiriyorum ve kar alma hedefi de buradaki kırmızı trend line.
Opening long from Bitcoin, stop loss just underneath it, and the take profit at the top of the red line. And that gives us a nice long, amazing risk to reward ratio trade, 40 risk to reward ratio.
Muazzam bir oran karşımıza geldi. 40 oranında bir trade.
Risking $81 to make $3,262 with 10x leverage, $36,000 in profits.
3262 dolar kazanmak için 81 dolar riske ediyorum.
That's the trade I would open on Bitcoin.
10x'lik kaldıraçta 32.000 dolar potansiyel kar.
Opening at 23,986, stop loss 23,000.
Bu risk ödül oranı gerçekten muazzam fakat stop loss'u biraz daha aşağı getirmek istiyorum çünkü güzel bir trade fırsatı.
I would put a bit stronger, a bit more of a stop loss. Stop loss here, 23,785, and take profit at 27,249.
Şu anda stop loss 23.785, trade'in açılacağı yer 23.980 ve kar alma hedefi 27.000 dolar.
Risking $201 to make $3,200, 10x leverage, $32,000. That's a trade I would take on Bitcoin.
Muazzam bir trade.
Let's check out MCRT.
Bitcoin'deki trade'im bu şekilde olacak.
MCRT is up 400% from the bottom.
MCRT'ye gelirsek MCRT'de dipten bu yana %400'lük bir pump söz konusu.
400%. Let's check it out. So you can see here from the bottom, which 1 month ago was the bottom for MCRT, about here was the bottom.
Görmüş olduğunuz gibi bir ay önce yaklaşık dibe ulaşmıştı. Evet, burası dip noktası.
There.
Tam bu nokta.
It is now up since then, 425% since the bottom.
Ve şu anda yükseldiği yere bakarsak %425'lik bir yükseliş. Yani 4.25 katına yükselmiş.
425% since the bottom. So that's 4.25 times your money. So $1,000 here that I talked about, pay attention 1 month ago, is now 4,500.
Mesela bir ay önce 1000 dolar yatıran birisinin şu anda 4250 doları var.
$100 here is now $450.
Ya da 10.000 dolar yatıran birisinin 42.500 doları var.
10,000 here is now 450,000, sorry, $10,000 is now $45,000.
MCRT'de gerçekten nefis bir yükseliş.
So big congratulations, my audience. We had this big spike down on MCRT and then a big bounce back, V-shaped recovery.
Yatırım yapan herkesi tebrik ediyorum. Şu anda aşağı yönlü olarak bir düzeltmeden sonra tekrardan yukarı yönlü hareket görüyoruz.
So that's quite strong. 4 hourly stochastic is heading up. This is my project.
V şeklinde yükseliş gayet güzel.
I am the founder of this. I want to be very clear on that.
Şu anda stokastik yükseliyor ve güzel bir hacim söz konusu ve buradaki trend line'dan muazzam bir şekilde sekmeyi başardı.
Stochastic heading up, volume coming in. We've got that big bounce off this trend line. The upper target will be towards this area here.
Fiyat hedefim burada yukarıdaki trend line.
We have some big news coming for MCRT, by the way, everyone.
MCRT için önümüzdeki haftalarda büyük duyurularımız olacak.
There's going to be some big announcements in the next few weeks.
Çok heyecan verici.
Right now, it's up 1 point.
Bugün Bitcoin'e karşı %1.6 yükselmiş görmüş olduğunuz gibi 3252.
MCRT is 1.6 against Bitcoin, up today 1.72 against Ethereum, ranked 3,252. It's CertiK audited.
sırada CertiK denetiminde.
It's currently 10 million valuation.
Şu anda market cap'i 10 milyon dolar ve hacime bakarsak 400 bin dolar.
Volume is 402,000. So it's quite a small valuation when you compare it to Axie Infinity, 1.5 billion.
Aslında buradaki market cap'i hala çok düşük.
It's Times less than MCRT, than Axie Infinity right now.
Axie Infinity'nin bildiğiniz üzere 1.5 milyar dolar, 150 katlık bir fark söz konusu.
This is the chart for the day. This is the chart the last 7 days, consolidating.
Grafiğe gelirsek şu anda 7 günlük grafikte konsolidasyon yapıyor ve son bir aya bakarsak muazzam bir yükseliş söz konusu.
This is the chart the last month. So constantly climbing, building pressure where we are right now. This is 3 months. And in the next week, we have a lot of, the next few weeks, we've got a lot of announcements.
Aynı zamanda önümüzdeki birkaç hafta boyunca çok heyecan verici duyurularımız olacak.
If you've been watching my videos, I told you about my plan for MCRT, and that plan is now in motion.
Zaten planlarımdan sürekli bahsediyorum ve gerçekten güzel bir yolda ilerliyoruz.
So it was first to show glimpses to you guys of the gameplay footage.
Öncelikle sizlere oyun içi görüntülere dair bir ön bakış gösterdik ve pazarlama kampanyalarına başladık.
It was then to release a big marketing campaign, which has started with gaming and crypto influencers. We have hundreds joining on board to start promoting and pushing MagicCraft, showing the video, the trailer.
Şimdiden birçok gaming ve kripto influencer'ı oyun içi görüntüleri gösteriyor, tanıtım videosunu gösteriyor.
Then it's to be listing on centralized exchanges, one each week.
Sonrasında ise merkeziyetsiz borsalarda listelenmek hedefimiz.
Can I give this? I can't give out which ones they are, but they are 5 of the biggest ones.
Şu anda isimleri veremem tabii ki. Ancak en büyüklerden 5 tanesinde listelenmeyi planlıyoruz.
So we're going to be listing one each week upcoming in the next few weeks on centralized exchanges, and then releasing the game with huge marketing campaign.
Sonrasında ise devasa bir pazarlama kampanyasıyla beraber oyunu piyasaya sürmeyi planlıyoruz.
We're in closed beta right now with the team, testing it every day.
Şu anda takım içerisinde oyunun beta testinglerini yapıyoruz ki Twitter'dan göstereceğim.
You can see some of that footage on Twitter. Then we will do an open beta for only people that are holding 1 million MCRT tokens or holding one Genesis NFT collection.
Sonrasında ise halka açık bir beta testing olacak. Ancak sadece 1 milyondan fazla MCRT tutan ya da bir tane NFT Genesis koleksiyonu olan kişiler davetiye alacak.
You will be invited to the closed beta, which will be important. Then we will be listing on one final big exchange out before Christmas and launching the game.
Ve son adımlardan birisi ise Christmas'tan önce büyük borsalardan birinde listelenmek.
That's the plan for MCRT, which is going to be epic.
Şu anki planımız bu şekilde.
Right now, let's check out my Bybit open.
Şimdi Bybit'e gidelim ve şu anda Bybit hesabımdaki durum neymiş bakalım.
On Bybit right now in my account, I've got some trades open. In here, I've got $516,753.
Bybit hesabımda 516.000 dolar var. Elimde 9.6 Bitcoin, 152.000 dolar Solana ve 77.000 dolar da nakit var.
I've got 9.6 Bitcoin in here, $152,000 of Solana, 77,000 USD, and 4,600 of Ethereum. My Bitcoin trades up 178%, 12,433 to $62,000 Bitcoin trade.
62.000 dolar değerindeki Bitcoin trade'im ise şu anda 12.000 dolar karda. Binance'e gidersek şu anda Binance'te 482.000 dolar var.
Over on Binance, in here, I have in this account 482,000, 483,000.
Bu hesaptan sürekli harcama yapıyorum.
I do spend from this account, so it keeps going up above 500,000, but I keep spending also from this account.
Aslında 500 bin doları geçiyor fakat sonrasında harcama yapıyorum.
10 Bitcoin in here, 117,000 of BNB, 110,000 of Solana, 11,000 of BUSD.
Elimde 10 Bitcoin var. 110 bin dolar Solana, 117 bin dolar BNB ve kalanı şu anda nakitte.
That's what I'm holding inside Binance right now, which is beautiful.
İşte hesaplarımdaki durum bu şekildeydi.
Right now, MagicCraft on PancakeSwap.
Şimdi yine MagicCraft'a gelirsek PancakeSwap üzerinden MagicCraft alabilirsiniz.
You can go to PancakeSwap to trade MagicCraft, pancakeswap.finance. It's a decentralized exchange.
Şu anda bir Ethereum karşılığında 230 bin adet MCRT alınabiliyor.
One Ethereum currently gives you 230,000 MCRT. One Ethereum gives you 230,000 MCRT.
Bir Ethereum 230 bin adet MCRT'ye eşit.
My goal is to make MCRT $10 in the long run.
Tabii ki de uzun vadedeki hedefimiz MCRT'nin 10 dolar olması.
But again, this is my goal. You have to do your own due diligence, not financial advice, but pay attention to MCRT.
Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
$10, $100 of US dollar USDT currently gives you 12,000 MCRT, which if it hits my goal will be $122,000.
Sadece hedeflerimden bahsediyorum. Şu anda 100 dolarla 12.000 adet MCRT alınabiliyor. Şu anki hedefimize göre gayet iyi.
1,000 USD gives you right now 122,000 MCRT.
1000 dolarla ise 122.000 adet MCRT alınabiliyor.
1,000 USDT gives you 122,338 MCRT.
Ki birkaç hafta önce bu sayı 590.000 adetti.
And don't forget, you can also stake your MCRT on PancakeSwap. I mean, on app.magiccraft.io.
app.magiccraft.io sitesine giderek MCRT stake edebilirsiniz.
Total value locked right now is 408 million MCRT, 30% APR.
Şu anda 408 milyon adet MCRT stake edilmiş durumda.
There's different bonuses for different staking periods. Pay attention to that as well, <clears throat> which is beautiful.
Burada farklı bonuslar var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz.
Let's go now. Make sure you watch through the end. I'll go into Solana and Ethereum next.
Videonun devamında Ethereum'a ve Solana'ya gideceğim.
<clears throat> This is my Twitter.
Sonuna kadar izlediğinizden emin olun.
Over On Twitter, I hit today 46,000 people.
Şimdi benim resmi Twitter hesabıma geldik ve bugün 46.500 takipçiye ulaştık.
Now it's at 46,500 people, which is beautiful. MCR's goal is to be the #1 play-to-earn game in the VR metaverse space.
MCRT'deki hedefimiz en iyi play to earn oyunu olmak ve birkaç gün önce takımımla beraber oyunu test etmiştik.
This is the gameplay footage, real in-game footage of the team.
Görmüş olduğunuz gibi muazzam gözüküyor, çok epik gözüküyor.
Definitely. Okay, that was Erhan, Anastasia, Erhan, work together. That was our team playing MCRT.
İşte takımımla beraber bu şekilde oynamıştık.
MCRT up 2.5% against Bitcoin, 3% against Ethereum, 410% this month, which is beautiful.
MCRT bugün Bitcoin'e karşı %2.54 yükselmiş ve bu ay %410 yükselmiş.
The number of Bitcoin ATMs worldwide is up 40 times since 2007.
İşte bu da dünkü oyunumuzun görüntüleri.
This is yesterday's PvP match with Magic Craft Team for $5,000 of MCRT, which is 570,000 MCRT.
Ödül 5000 dolardı, yani 570.000 adet MCRT ve CEO Mateusz yine kazandı.
Mateusz, the CEO, won again.
Sürekli kazanmaya devam ediyor.
I'll show you the video where he won it.
Şimdi sizlere videoları göstermek istiyorum. Tam olarak kazandığı yeri göstermek istiyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi Mateusz burada MVP oluyor ve toplamda 5000 doları kazanıyor.
Mateusz wins every single time.
Her oyunu kazanmaya devam ediyor.
It's crazy. And that's Magicraft.
Gerçekten çok çılgınca.
Pay attention to it, everyone. Over on Magicraft, it hit 90,000 followers today on Twitter, which is epic.
Magic Craft'ı da Twitter'da takip edebilirsiniz. 90.000 takipçisi var ve Magic Craft'ın tanıtım videosu bu şekilde.
This is the trailer for Magicraft. I really want my audience to pay attention to this.
Bu bilgisayar versiyonu.
This is PC version.
Bu da iOS versiyonu.
This is iOS version. Some gameplay footage for Magicraft.
İşte oyun içi görüntülerin birazı bu şekildeydi.
I will do Solana next as well. So that's what's happening in the market right now.
Şimdi Solana'ya gidelim, Ethereum'a gidelim ya da öncesinde kripto market cap'e gidelim.
Let's check out Ethereum. Actually, let's check the total market cap of all cryptos. 1.1 trillion, which is beautiful.
Şu anda 1.12 trilyon dolarda ki gayet güzel.
We're on this fifth wave. It played out perfectly as I predicted, which is now we're having a bit of a correction.
5. Elliott dalgası tam olarak tahmin ettiğim gibi gerçekleşti ve şu anda düzeltme söz konusu.
Stochastic is oversold on the 4 hourly. We're in a rising wedge though.
4 saatlikte stokastikte aşırı satım söz konusuydu ve yükselen takoz formasyonundan kurtulması gerçekten çok önemli olacak.
We need to break out here above 1.18 trillion. That's very important that we do that. On the hourly, we're oversold. On the 4 hourly, oversold. We're under strong support here.
Saatlikte de aşırı satım söz konusu ve şu anda güçlü bir destekte görmüş olduğunuz gibi buradan yukarı yönlü büyük bir sekme bekliyorum ve altcoin almak bence mantıklı.
I will be buying altcoins, expecting a big bounce back here. We have a lot of support here. Target will be that 1.18 trillion. So about another 60
Fiyat hedefim ise 1.19 trilyon, yani 60 milyon dolarlık potansiyel hareket ki gayet güzel.
billion movement from where we are sitting right now, which is beautiful. Let's look at Ethereum. Okay, that's what I'll do now. In the next video, I'll do Ethereum and Solana.
Ethereum ve Solana'ya ise önümüzdeki videoda gidelim ve Şafraz'ı tebrik ediyoruz.
And don't forget, all your congratulations, I want to say, is Safraz. Thank you so much, James.
Çok teşekkür ediyorum James.
Never miss your videos. Bless you.
Senin videolarını kaçırmayacağım.
Safraz, you won 200 USDT, which is beautiful.
Tanrı seni kutsasın demiş ve bu ay 200 doları kazananlardan bir tanesi o oldu.
Remember, everyone comment on every video and you can go in the chance. This is some designs from the characters of Magicraft.
Ve görmüş olduğunuz gibi müthiş karakter dizaynları.
Buying Bitcoin at 20K in 2022, buying Bitcoin at 20K in 2020, only 20.
2020'de 20 bin dolardayken Bitcoin almak ve 2020'deyken almak. Ya bu gerçekten çok doğru.
<clears throat> Funny.
2020'de herkes böyleydi ve şu anda kaçınıyor.
Good day and great time to see you made some profit yesterday. You were a great teacher.
İyi günler diliyorum James.
Thank you to this.
Sen harika bir öğretmensin demiş.
James, I took your advice and gave 10% summer.
Teşekkür ediyorum.
I felt amazing. Thank you. Yes, everyone, if you've made money from me, if you made 400% from Magicraft in the last month, if you've made the gains over 2.5 years, you follow my videos, you should all be very rich if you've been following my videos for a while.
James %10 kar elde ettim. Teşekkür ediyorum demiş. Arkadaşlar Magic Craft'tan %400 kazanç elde eden herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar ve gerçekten bundan dolayı çok memnunum.
Make sure you give back 10% of what you earn Someone in need, old lady.
Ben şöyle yapıyorum. Kar elde ettiğim günler karımın %10'unu ihtiyacı olan birisine gönderiyorum.
I usually give a lot to old ladies, to disabled people, to young kids. Like, just give 10% of what you made today, give it to someone, give it to a charity, give it to a homeless person that you see, give it to a waiter, give it to someone in need, and you will get much more back in return.
Mesela yaşlı bir insan olur, yaşlı bir bayan olur, çocuk olur, üniversite öğrencisi olur. %10'unu veriyorum, garson olur. Bu gerçekten çok önemli.
Trust me on this.
Karşılığında çok daha fazlası geliyor ve yardımcı olmak muazzam bir his.
This is some characters from the Magicraft world coming to life.
Ve bir başka karakter görmüş olduğunuz gibi gerçekten epik karakterler söz konusu.
They're epic. And you can buy Magicraft at these exchanges, Bitmart, MEXC, PancakeSwap, and there's going to be some more big exchanges coming up, the biggest ones actually, which is very cool, in the next few weeks.
MCRT alabileceğiniz borsaların linki açıklama satırında MEXC, PancakeSwap ve Bitmart'tan alınabiliyor. En büyük borsalardan birinde listelenmeyi planlıyoruz.
Bybit, you can sign up $4,450 sign up bonus to trade on Bybit, and that's the account that I was trading in.
Bybit'te ise 4450 dolar bonusumuz var. Bu linke tıklayarak alabilirsiniz.
Yes, thank you for watching, everyone.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Have an amazing day. That's updates on the Magicraft world, on Bitcoin, and the total cryptocurrency market caps.
Bitcoin, Market Cap ve MCRT hakkında paylaşacaklarım bu şekildeydi.
Hit the subscribe button, join 77,000 people, smash that thumbs up button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Love you all.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
Have an amazing day. I'll see you all again tomorrow.